Arkadaşlar herkese sevgiler saygılar, iddaalıyım kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah, şükür bizler de iyiyiz. Bugün gene dün vermiş olduğum gibi günün kuponu kazanmıştır. Oynayanlara tebrik ediyorum. Real Sociedad Benfica karşısında ev sahibinin galibiyetini vermiştim. PSV'nin de Lens'e karşı galibini vermiştim arkadaşlar. Oynayanlara tebrik ediyorum. Günün kuponlarına gelirsek arkadaşlar. Günün kuponların bir tanesi Rennes Panathinaikos karşılaşması. Rennes'ten galibiyet bekliyorum. Rangers karşılaşmasında, Sparta Prag karşılaşmasında 2.5 üstü bekliyorum. Umarım kazanırız arkadaşlar. Bültende dikkat çekici maç olduğunu sizlere söyleyebilirim. Diğer kuponlarım ise arkadaşlar bir tanesi, diğeri de bu Ajax 2.5 üst, PAOK 2.5 ev sahibi 1.5 üst ve de Liverpool'un 2.5 üstünü bekliyorum. Bu üst kuponumuzdur arkadaşlar. Bilginiz olsun. Diğer kuponumuz için budur. 6.25 değerindeki kuponumuz Beşiktaş'tan galibiyet, ev sahibi 1.5 üst bekliyorum. 2 gol atma durumu yüksek. Yani ev sahibinin galibiyetini de bekliyorduk arkadaşlar. Ama gel gelelim riske girmek istemiyorum. Beşiktaş çok formda bir takım şu an değil. Ama kazanması da gereken bir maç. Bodo karşılaşmasında 2 gol bulma ihtimalini yüksek görüyorum. Aston Villa ev sahibi 1.5 üst bekliyorum. Bugün oynanacak karşılaşma. Yarın ise 3 tane karşılaşmayı seçtim. Trabzon ev sahibi 1.5 üst. Trabzon'dan galibiyet bekliyorum. St. Paul karşılaşmasında da ev sahibi 1.5 üst ve Celta Athletic Bilbao Celta Vigo karşılaşmasında da ev sahibinin 1 bekliyorum. 6.25 2 güne sığdırmış olduğum kuponumdur. İddiada kuponda o şekilde kazanma ihtimalimiz yüksek arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yani iddiadan gerçekten verim almak istiyorsunuz. Böyle haftalık kupon 3 güne bile bölebilirsiniz. Cumartesi haftanın kuponu ise yarın paylaşacağım arkadaşlar. Umarım gene 2 güne 3 güne bölüp düzgün bahisler kazanırız. Oran da gayet güzel arkadaşlar. Şimdi hoşça kalın. Allah'a emanet olun.